Sivas'ın aşı, ekmek aşı. Sana döneyim. Düşürmeyenler düşüyor.
Biraz faydalarından bahsedelim.
Buradaki sebzeler şu anda kış mevsiminin başlamasıyla beraber özellikle Sivas'ımızda yetişen e, meşhur olan şalgam, e, kara turp, e, kara havuç ve e, kırmızı pancar şu anda. Toprak altında yetişen mahsuller özellikle şu anda e, antioksidan özelliği çok olduğu için e, biz de yavaş yavaş e, tarlalarımızdan söküp tezgahlarımıza getirdik. Özellikle yer elmamız da çok meşhur. Sivas'ın kendi yer elması. Onu da tezgahımızda şu anda bulundurmaktayız. Yani müşterilerimiz memnun. Alışverişi e, gayet iyi yapıyorlar. Özellikle şu anda e, rağbette olan en çok sattığımız ürün e, toprak altı dediğim sebzelerden e, kırmızı pancar ve kara havuç dediğimiz.
Peki abi buraya bir isim vermişsin. Virüs Savar Reyonu.
Evet, virüs savar dedim çünkü antioksidan özelliği çok e, internetten de araştırdım ben. Normalde de dedemgilden de gelen bir e, bildiğimiz bilgiler olduğu için kara turpun özellikle e, pancarın, kırmızı pancarın, e, kara havuç dediğimiz kırmızı havuç, yani bizim Sivaslıca konuştum. O yüzden e, bunlar çok antioksidan özelliği olduğu için satışı iyi şu anda.
Peki fiyatları nasıl abi?
Fiyatları şu anda hepsi beş liradan satıyoruz. Yani topraktan kendi yetiştirdiğimiz mahsulü kendi tezgahımıza satıyoruz biz. Toprak altı mahsullerimiz dediğimiz kırmızı pancar, kara pancar dediğimiz yani. Yaradan öyle bir özellik yapmış ki. Doğal boyası, rengi.
Verdiği renge bak. Acayip derecede antioksidan özelliği oldu. Aynı şekilde kara havuç dediğimiz. Bu da aynıdır. Bunun da içinde aynı kırmızı pancar gibidir. Boyası.